Fortinet Türkiye olarak yeni nesil e, elektrikli şarj istasyon e, sektörüne özel bir yaklaşımımız var. Önümüzdeki dönem elektrikli şarj istasyonlarının çok daha kritik, elektrikli araçların daha da e, genişlemesi, daha çok pazarda görmemizden dolayı bu e, endüstri kolunun çok daha kritik bir kısma doğru gideceğini e, Fortinet merkez olarak ve çevresel olarak fark ettiğimiz için Fortinet olarak bu konuya şimdiden odaklanmayı uygun gördük. Dolayısıyla elektrik şarj istasyonları bizim için elektrik dünyasının veya enerji dünyasının çok önemli bir katmanı olacak ve bu kısımlarda biz sektörü anlama ve sektöre buna ilgili çözümler geliştirme aşamasında önümüzdeki dönemde çok yakın bir şekilde hem takip edeceğiz hem de uygulamalarımızda bunu destekleyeceğiz. Şimdi şeye baktığımız zaman özellikle e, şarj operatörlerinin pazarına baktığımız zaman bunun arttığını görüyoruz. Yani pazarda bir doygunluk yok. Herkes daha fazla soketli, daha büyük e, kutulu cihazlar koymak istiyor. Bu da tabii gayet doğal çünkü elektrikli araçlar artıyor. Bu aşamada da dünyada elektrikli şarj istasyonu dünyasında da bu e, büyümeyi e, çok yakından görüyoruz. Aynı zamanda e, bu pazar da artıyor. Yani bunun watt olarak e, güç çekişi ve bunun satışı da artıyor. Şeye baktığımız zaman e, sadece tabii elektrikli araçları, yolda gördüğümüz araçlar değil, ağır vasıtaları da koymamız lazım. Son elektrikli şarj istasyon fuarında örneğin aklımda kalan Karsan'ın minibüsü vardı. Yani minibüsler bile elektrikli şarja geçeceklerse ticari anlamda kamyonları da görmekteyiz. Elektrikli araçta kamyon ve kamyonet. Buralar ticari anlamda daha kritik yerlere doğru gidecektir. Ve bu anlamda da tüm araç segmentinde elektrikliye doğru bir dönüşün olduğunu ve bu pazarın da artmış olduğunu görüyoruz. Ve ister istemez de bu alanda çözümlerimizi arttırmaya gayret ediyoruz. Tabii bizim bugün de konuşacağımız konu bir miktar ev tipi değil de daha çok kurumsal tipte, yani bir saatten daha az olan elektrikli şarj istasyonları için geliştirdiğimiz çözümler. Daha çok yani eve değil de kurumsala doğru giden e, kısımlar bizim için bu çözümleri kurumsallaştırdığımız ya da endüstrileştirdiğimiz alanı teşkil edecek. Tabii benim gibi arkadaşlarım da kendi bölgelerinde bu değerli operatörleri de gidiyorlar, çözüm oluşturuyorlar, onların ihtiyaçlarını anlıyorlar ve yeni nesil uygulamalar geliştiriyorlar. Benim fark ettiğim bir tane çok büyük operatör tüm bölgelerde değil, herkesin ayrı bölgeleri var. Yani Avrupa'da, Uzak Doğu'da, Amerika'da olan operatörler sanki birbirinden farklı gibi. Dolayısıyla dinamikler de değişik ama önümüzdeki dönem birleşmeler, satın almalar her yerde olacaktır. Bu pazarda da bir konsolidasyon da bekliyoruz. Çok da doğal olarak.
E, şimdi biz şeyimizi oluştururken, bir çözüm setini oluştururken iki şeye bakarız. Bir, trend, ihtiyaç. İkincisi de regülasyonlar ve mevzuatlar. Bu ikisi de siber güvenlik dünyasını şekillendiren olaylardan biri. Bugün şarj dünyasını anlatırken şunu da altını çizmemiz lazım. Şarj dünyası boş değil. Yani şu anki uygulamalar, şu an yapılmış olan ağlar, arka tarafları boş değil. Hepsinde bir takım siber güvenlik uygulamaları zaten var. Fakat önümüzdeki dönem gelebilecek yeni e, mevzuatlar, yeni iş fırsatları veya uygulamalar dolayısıyla ister istemez bu vektörlerin büyüyeceğini ve buradaki risklerin artabileceğini öngörmekteyiz. Bugünkü esaslı konumuz biraz da buna yönelik. Yani buradaki kısımlar artıyor ve buralara mümkün olduğu kadar önlemler almamız gerekiyor. Biz bunu yaparken ilk başta bizim de çok kuvvetli olduğumuz e, benzin istasyonlarını inceledik. Acaba dedik benzer yapılar var. Acaba neler var? Buralarda bizim bir henüz bir siber güvenlik regülasyonu gözükmüyor. Çünkü sektör, yani enerji sektörü şu an E P D K'nın siber olgunluk modeli dolayısıyla çok yoğun mesai harcıyor. Çok güzel bir regülasyon, çok kapsamlı ve iki yüz yetmiş adet firmayı etkiliyor şu an. Ve bunun içi de çok yoğun bir şekilde son iki yıldır e, bunun e, özellikle uygulamalar tarafında ürünlerini tamamladılar ve denetim aşamasına geçmeye başladık. Şimdi neler görüyoruz? Bir, plakaları görüyoruz. Bunların devletten sorgulanması lazım. Yani elektrikli araçlar da çalınabilir ve şeylerde kullanılabilir, kriminal olaylarda kullanılabilir. Dolayısıyla plaka kontrolleri yapılması gerekiyor. Do- ölçüm cihazları diyoruz. Burada da ağırlıklı olarak elektrik var. Fakat filo yönetimleri, plaka bilgisi yeni gelecek. Özellikle ödeme kaydedici cihazların, P O S'un sistemin içine girmesinden dolayı kurumların talepleri doğal olarak artacak. En çok talep şu an e, plaka bazında gözüküyor fatura kesilmesi açısından. Ama daha da ileri gidelim. Yani deprem, elektrik kesilmeleri, e, felaket kurtarma merkezleri gibi bunlar önümüzdeki dönemde daha geniş ve daha kapsamlı sistemlere doğru ilerleyeceği aşikar. Tabii neler de görüyoruz? E, yeni uygulamaları değerli operatörlerin çok böyle inovatif şeylerini görmeye başladık. Yani bir e, kütüphane, kahve verme, yani sadece oradaki uygulama değil, tüketiciye yönelik bir takım hizmetler de görmekteyiz. Bunun içerisinde de siber güvenlik ihtiyacı doğacaktır. Yani bir müşteriyi oraya duracak ve orada kah- siz bir kahve ikramı yapacaksınız. Bir ortam oluşturup çalışmasını sağlayıp bir hotspot oluşturacaksınız. E buranın da siber güvenliği gerekiyor. O yüzden sadece kurumsal uygulamalar değil, ticari anlamda perakendeciliğin getirdiği her şeyden dolayı da bu tarz şeyleri göreceğiz. Yani dijital ekranlar konulacak, belki reklam gelirleri sağlanacak. Aynı zamanda buralar bir hub noktası gibi, belki bataryalı çözümler, kendi güneşi enerjisinden gesini üreten çözümler, geniş bir roaming ağı. Türkiye'de bu yok. Ama Avrupa'da bir kartla her türlü yerde kullanabiliyorsunuz.
Dolayısıyla roaming tarzı sistemlerin artması, parkomat tarzı rezervasyon sistemlerinin artması, hatta hatta mobil şarj istasyonları gibi yolda kalan araçlara gelip hizmet verecek sistemlerinde ek uygulamaların artacağını görüyoruz. Ez cümle, buradan gelen sonuç uygulamalar artıyor, vektörler artıyor, siber güvenlik riskleri artıyor. Bunları şimdiden önlem alma ve dizaynlarımızı ona göre yapmamız lazım. Bu da çok değişik bir şey. Dizayn yaptığınız zaman değiştirmek de çok kolay değil. Sahada kurduğunuz ürünler, soket bazlı bu ürünleri de çok kolay değiştirmeme şansınız var. O anlamda da şimdiden bunun topolojilerini ve planlamasını yapmakta fayda var. İster istemez biz ne yapıyoruz? Elektrik şarj istasyonları çok büyük bir enerji çeken yük tevzi tarafında bir yer. Ben çok enteresan bir bilgi olarak konuşuyorum. Uludağ Enerji'nin en çok görüldüğü gibi e, enerji çekiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim e, elektrikli araçlarımız e, özellikle yazın e, çok ciddi şekilde e, tatile gidiyor ve tatile giderken kullanıyoruz. Öbür taraftan kışın baktığımız zaman da e, Boğaziçi Elektrik'te çok yoğun bir soket var. Demek ki burada da kışın da en çok bu kullanılıyor. Yani bu demografik bilgiler bile e, şuradan görmüş olduğumuz buradaki yine ekosistem partnerlerinden alınmış bu konuda iyi e, raporlar oluşturan firmalar oluşmaya başladı. Bu da bir önemli çünkü dağıtım tarafından gelebilecek riskleri de kontrol altına almamız lazım. Birazdan riskler bölümünde de göreceğim. Türkiye'de bir e, henüz e, mevzuat yok diyoruz ama Avrupa Birliği başta olmak üzere çok yoğun bir şekilde elektrikli şarj dünyasında siber güvenlik regülasyonları gelmiş durumda. Özellikle N I S ikiyi masaya koydukları zaman ülke ülkede bunun mevzuatları ayrı ayrı oluyor ama çok sıkı bir şekilde regülasyon istiyorlar ve yapmış olduğunuz yapıların bu sıkılaştırmaya uygun olması lazım. Buraya biraz hızlı geleceğim. Burada da kutu üretici firmalar çok önemli. Çünkü bazı operatörlerimizin yan firmaları kutu da üretiyor. Bunu da Avrupa, başta Avrupa pazarı gibi pazarlara girmek için kullanıyorlar ve burada da şimdiden kutunun da kutu içindeki gerek C P O yazılımları, gerek ödeme yazılımları, kutunun kendisi, e, örneğin bir Almanya'ya gönderdiğiniz zaman işte tam e, operatörler için e, oluşturulmuş bir yasalar, mevzuatlar söz konusu. Bunlara tam uyumlu da olmak buradaki sağlıklı bir ticari anlamda e, firmalara yarar sağlayacağını düşünüyoruz. Ekosisteme baktığımız zaman bir hayli kompleks esasında. Yani sadece bir karşımızda biz e, cep telefonundan uygulamayla giriyoruz, elektrik şarj başlıyor gibi gözüküyor ama yavaş yavaş arka tarafında çok kompleks bir yapı oluşmaya başlamış durumda. Bu e, ortak da olsa bile bir trafo merkezinden tutun da ödeme sistemlerine ki çok yoğun olarak artmaya başlamış durumda. Bunun arka tarafta e, Roamingini yapan, para paylaşımını sağlayan sistemlere doğru gitmeye başladılar. Bu da neyi gerektiriyor? Protokolleri gerektiriyor. Şimdi bizim proses otomasyon tarafında Modbus e, protokolümüz bin dokuz yüz yetmişlerden kalma. Ama burada görmüş olduğunuz en e, ağır protokol olan siber güvenlik anlamında biz O T'de en önemli şey protokol güvenliği bizim için. O C C P protokolü iki binli yıllarda ortaya çıktı. Yani nispeten bizim alanımızda yeni bir protokol. Yeni bir sektör, yeni bir protokol. Dolayısıyla buna uygun atak tiplerini de yeni yeni görmekteyiz. Yani bu alana da çok inovatif ataklar ileride olabilecektir. Diğer sektörleri gördüğünüz gibi. Ama bir O C P I gibi bir roaming protokolü, bir O C C P gibi şarj istasyonunun belki de her şeyini, hatta araç içini dahi etkileyebilecek kısımlarındaki protokolleri güven altına almamız lazım. Önümüzdeki dönem şu an çok rastlamıyoruz ama sürüş güvenliğini etkileyebilecek derecedeki otonom araçların içindeki yazılımlara kadar gidebilecek bir vektör çıkabilir. Şimdi bu çok kolay değildir. Yani bu işi yapmak, gidip de bir siber e, proses otomasyonda bir hack olayı kolay değildir. I T'de çok görüyoruz, biz de çok hissediyoruz. Farkındalığımız yüksek ama buradaki olaylar daha az olur. Genellikle çok da söz edilmez. Söz edilmediği için de, de burada sanki daha az vaka olduğunu hissediyor, hissedilir. Fakat bunu genellikle vakanın olduğu firmalar bunu iliklerine kadar hissederler. Türkiye'de de ağır proses otomasyon vakaları oldu. İliklerimize kadar hissettik. Dünyadaki son dönemdeki en ağır vaka Jaguar Land Rover. Yine bir otomotiv dünyasından bir vakadır. Fabrikalar otuz bir Ağustos itibariyle durduruldu. Yani encrypt edildi. Makinenin bandı durdu. Üretim yapılamadı. dört fabrika iki ay boyunca üretim yapamadı. sekiz nokta bir milyon avro günlük zarar oluştu. Çok ağır bir rakam. Çünkü endüstride plansız kesinti e, iflasa kadar götürebilir. Muhtemelen Türkiye'de de e, Jaguar Land Rover'ın yan sanayilerinden bazıları iflas edebilir. Çünkü iki ay boyunca maaşlar ödendi ama üretim yapılmadı, sipariş alınmadı. sekiz yüze yakın endüstriyel sistem tekrar yüklendi. Bu çok ağır bir vaka. Yani iki bin on yedideki NotPetya vakasından sonra belki de ticari anlamda en büyük vaka ve çok enteresan bir şekilde büyük patronların ilgisini de çekti. Bu kadar büyük bir zararı görünce herkes kendi e, bilgi işlemlerine ve siber güvenliğe dönüp e, biz önlem aldık mı? Korunuyor muyuz? Bunun vakayı bir incele, tahlil et, bizim de başımıza gelir mi demeye başladı. Ve son iki aydır o yüzden otomotiv dünyası dünya çapında böyle bir e, bunu inceleme ve bunun önlemlerini almaya e, karar verdi. Dolayısıyla otomotiv dünyası bu anlamda kritik bir alanı teşkil ediyor. Tekrar dönelim. E, model olarak baktığımız zaman endüstriyel e, sistemlerdeki endüstriyel sistemlerin elektrik şarjı da biraz daha değişik görebiliriz. Çünkü biz hani bir fabrika ortamlarına baktığımız zaman ya da bir elektrik tesislerinde e, bu tarz proses otomasyonu I T'ye ayırmak biraz daha kolay ama elektrik şarjı da nasıl ayıracağız? Yani aynı anda hem cloud'a giden uygulamalar var ama aynı zamanda da proses otomasyonda elektriği açan uygulamalar var. Bir kutu içinde.
Nasıl segment edeceğiz? Zorlaşıyor ama buna da tabii yöntemleri var. Görmüş olduğunuz başlıklar işte bu endüstriyel ortamlarda kullanılan ürünlerin ana başlıkları. Bilgi teknolojide kullandıkları ürünleri alıp aynı şekilde endüstriyel ortamları koyamıyoruz. Çalışma şekli çok farklı. Yine nereye gidiyorum? Kesinti yaratabilir. I T ortamlarında kesinti yaratabilirsiniz. Laptopunuzu kapatırsınız, otuz dakika sonra açarsınız. Elektrik şarj istasyonunda bunu yapamazsınız. En peak zamanlarında dahi olsa soket başına karlılığın takip edilmeye başladığı şu dönemde kesintiyi imkan sağlamaktır. Solda gördüğünüz ana başlıklar işte tek tek bir noktadan başlayarak sıkılaştırarak hem kutu tarafında, yani hem uç tarafında ürünler var hem de merkez tarafında ürünler var. Bu anlamda da bu yapıyı korumamız çok önemli. Yine dediğim gibi en büyük derdimiz nedir? Kesinti ve data kaybıdır. Burada çünkü çok fazla data da veriyoruz. Dijital gasp olayında bunları iyi korumak da önemli. Ne dedik? Yavaş yavaş uygulamaların artması, soket başına tek bir sim kartın daha ötesine sim kartlı olan bu endüstriyel ağda bir endüstriyel ağ güvenliğine uygun network altyapısının oluşmasını gerektiriyor. Dediğim gibi uygulamalar sayıları arttığı zaman buradaki özellikle yedeklilik ama aynı zamanda endüstriyel ağa doğru bir geliş e, gerekli gibi gözüküyor. Bunun hani şartı var. Fakat bu topolojiyi şimdiden oluşturmazsak önümüzdeki dönem daha pahalıya geliyor. Çünkü sahadaki kutuyu soketi değiştiremiyoruz. Yepyeni teknolojileri bu şekilde uzaktan erişime yapamıyoruz. Şimdiden bunun e, ağdaki yerini korumamız lazım. Bakın bu bir örnek daha var. Alanya'daki bir e, operasyon yapıyorsunuz ve elektrik şarj istasyonunuz Alanya'da sıcak, Erzurum'da soğuk, Karadeniz'de yağmurlu, yani dış etkenlerin de çok olduğu bir yer. E, elektrik şarj istasyonlarına bakın. Şimdi çıkalım İzmir'e doğru giderken o ikilere. E, yani bir C C T V kamerası yok, kişi yok, insan yok, hiç kimse yok. Yani operasyon olarak orada sahada bir görevli yok. Her şey self-servis. Dolayısıyla siz orada bir şeye müdahale edemiyorsunuz. Or- oradaki şeylerin yapısal olarak sürekli ayakta kalması ve buna göre çalışması lazım. Yapmış olduğumuz kısımlarda örneğin panonuz çevresel şartlara uygunsa normal cihazdır. Ama panonuz çevresel şartları değil, uygun değilse o zaman I P altmış yedi olan özel kutuları yağmura, ısıya, neme, toza uygun kartlar koymanız lazım ki buradaki süreklilik devam etsin. Yoksa sürekli arıza çıkarır. Bakın siber güvenlikten yavaş yavaş neredeyse endüstriyel ağa koşmaya başladık ama buna da mecburuz. Çünkü artık yapısal olarak yapmış olduğumuz tüm endüstriyel ağ Secure by Design dediğimiz security içine koyarak yapılmış bir dizayn. Boş yapılan dizaynlar çok büyük burada risk teşkil edeceği için burada yapacağımız network yatırımlarında şimdiden siber güvenliği önemli plana alarak yapılan yatırımlar olmasını şiddetle tavsiye ederiz.
Şimdi tabii ekosistem olarak baktığımız zaman önce neye bakarız? Riskler nerede? Çünkü strateji şu değildir. Ne var ne yoksa alalım. Bu da bir strateji değildir. Gerekli ürünleri gerekli yapıyla ve gerekli sırayla almak siz değerli e, bilgi işlem e, profesyonellerinin görevidir. Çünkü yatırımlara ve bütçeye siz karar veriyorsunuz. Biz burada iki kısım görmekteyiz. Bir, uç nokta, yani soketin olduğu taraf. İki, merkez tarafı. Ve merkez tarafları ağırlıklı olarak cloud, private cloud ya federe cloud gibi tarafları gidecek kısımları görmekteyiz. Dolayısıyla cloud'un güvenliği ve uç nokta güvenliği bizim için ana ürün gamını teşkil ediyor. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi bilgi teknolojilerinde kimlik yılı ilan edildi. Burada da kimlik var. Yani siz sistemlere ulaşırken bir operatör olarak bir soket sahibi bir kutu musunuz? Yoksa başka bir şey misiniz? Kimlik olarak bunun doğrulanması gerekiyor. Buradan başlayarak fiziksel olarak da az önce söylediğim gibi başında kimse olmadığı için bu kutuların açılarak universal anahtarla servis portundan girilmesi, aç kapa yapılarak Kali ile bunun I P'sinin değiştirilmesi ve bu, bunun üzerine merkeze gidilebilmesi en büyük risklerden biri görüyoruz. İkinci büyük risk dediğim gibi buradaki e, ağ yapısının kimliğinin yönetilmesinin gerekliliği ki birçok yere ulaşabiliyor. Ödeme noktasına ulaşabiliyor. Arka tarafta gördüğünüz gibi mevzuatsal kısımlara ulaşabiliyor ve buna bir şey yüklemek de kolay olabilir. Gelip de yine bu servis porttan, bu söylediklerim çok kolay değildir bu arada. Yani yoldan geçen yapabileceği, insanların yapabileceği şeyler değillerdir. Ama bunu bir kesintiye uğratma, para kazanma veya kesintiye uğratıp para kazanmadan Jaguar örneğindeki gibi zarar vererek durdurma bizim en büyük risklerimizi oluşturuyor. Network tarafındaki riski söyleyeyim size. Aynı anda tüm soketlere bir malware yükleyip ben şarj ediyorum dediğiniz zaman yük tarafındaki E D H'lardan yük çekerken bile oradaki trafoları aşırı derecede yüklersiniz. Belki de bir olmadık bir kesintiye bile sebep verebilirsiniz. Bu gibi şeyler işte riskleri teşkil eden şeyler. Yani ürüne bir şey yükleyip bunun anomali şeklinde çalıştırmak da önemli risklerimizin başında taşıyor. Vaka görüyor muyuz? Şu an için ağır vaka olsa zaten olurdu ama vakalar genellikle raporlanmıyor. Yani I T'de çok görüyoruz ama bu tarz proses otomasyon, I O T dediğimiz kısımlarda vakayı yapan da yiyen de çok raporlamıyor. O yüzden bu taraftaki şey daha az. E, farkındalığı daha az görmekteyiz. E, arıza var deniyor, geçiyor. E, bu da yani şeyimizi oluşturan kısımlardan biri. Şimdi az önce ne dedik? Yeni nesil teknolojiler, yeni nesil uygulamalar. E biz de tabii yeni nesil ürünlerimizle buna karşılık veriyoruz. Dediğim gibi bunun sahada olduğunu, uygulamaların cloud tabanlı ya da hosting noktası tabanlı, yani sizin kurumunuzda bile değil, ben uygulama, uygulamanın hiçbiri belki sizin kurumunuzda değil, kutular sizin o alanınızda değil. Yani hiçbirinde sizin bir esasında kısmınız olmadığı yerde siber koruma diyoruz ki en zor kısımlardan biri. O yüzden burada E, özellikle sistemlerin korunması, ödemenin korunması ve tüketicinin korunması. Çünkü tüketicinin de uygulamalara çok fazla data girdiğini görüyoruz. Bu datalara ilişkin dijital gaspı önleyici korumalarında önem taşıdığını söylüyoruz. Az önce söylediğim gibi sistemler boş değil ama her gün artıyor. Yani altı yüz K V'lik, yedi yüz yirmi K V'lik kutular geliyor. Gitgide D C'ler artıyor, zaman azalıyor, e, kampanyalar başlıyor. Yani burada bir hareket var. Bu hareket olan yere mümkün olduğu kadar buranın etkili bir şekilde korunmasının, e, gerektiğini görüyoruz. Bakın burada da gördüğünüz gibi biz uç noktaya mutlaka tabii bizim trafolarda da yaptığımız gibi görünürlüğün arttırılması ve endüstriyel ağda sürekli siber güvenlikte sağlanabilmesi için mutlaka bir switch ve firewall yapısını öngörmekteyiz. I T firewall'un O T firewall'un en büyük farklarından biri O T firewall'un izolasyon için koyulması. I T firewall dışarı çıkarken web filtreleme vesaire gibi kullanıyoruz. O T'de böyle bir derdimiz yok. Proses otomasyonda bu tarz yerlerde izolasyon ve segmentasyon çok önemli. Cloud'un iç içe giden ortamda nasıl segment edeceğiz? İşte bu yöntemlerle, yani Layer iki seviyesinde gerekiyorsa bunun izlenmesini ve korumasını sağlamamız lazım. Bir şeyi izleyemiyorsam koruyamam. Dolayısıyla benim trafiği izlemem lazım. Yani gidip orada bir O C C P trafiği içinde olmadık bir komut geliyorsa bunu nasıl fark edeceğim? Fark edemediğim bir şeyi koruyamam. O yüzden görünürlüğü de sağlayacak. Yani bizim burada firewall'umuz esasında bir nevi de görünürlüğü sağlar. İçinden geçen trafiği fark eder. Göreceğim ki koruyacağım. Göremediğim şeyi koruyamam. Bu başlık ana altında uç noktalara yapılan yatırımlar bir miktar daha endüstriyel ağ trafiğine göre sim kartları mümkün olduğu kadar extender gibi cihazlarla paylaşımlı yöntemlerle konulması, yedeklenmesi gibi yöntemlerle burayı görüyoruz. Elbette ki beş G gelecek. Bu da çok büyük bir uygulama. beş G gibi uygulamaların gelmesi bizim tabii bu taraftaki hem hızı arttıracak hem uygulamaların çeşitliliğini arttıracak. Bu da buna uygun ürünlerimiz de şu anda hazır. Bir de bakalım merkez tarafımız var. E, merkez de çoğu yerde biz cloud'da görüyoruz. Yani değerli cloud üreticilerine koyuyorlar. Çok doğru bir yapı. Ama orada ekstra koruma lazım. Yani bu tarz proses otomasyon koruması lazım. Çünkü oradaki koruma belki ödeme sistemleri içindir. Çok güzel ama burada bir proses otomasyon koşuyor. Bunun korumasını da biz cloud bazlı yapacağız ve bizim de ona uygun özel ürünlerimiz vardır. Biz hiç O T'de bunu uygulamayız. Hiç umurumuzda olmaz ama A P I güvenliği var. Yani proses otomasyonu A P I iç içe geçmiş durumda. Ne demek o? Yani gideceğiz başka bir yerle roaming yaparken oradaki uygulamayı da güvenli hale sokmamız lazım. İşte iç içe geçmiş diyoruz ya, I T ile O T yakınsıyor, işte size yakınsama. Bu kadar uzak bir sektör artık yavaş yavaş iç içe geçmiş durumda. Uyguladığınız ürünlerin iki ana endüstri koluna da uygun olması lazım.
Şeyleri anlattıktan sonra e, isterseniz geniş bir çerçeveye de bakalım. Çünkü burada normal uyguladığımız bilgi teknolojilerinde olduğumuz ürünleri kimi değişik yapı çalışmalarıyla buraya uyguluyoruz. Örneğin bir case study'miz var. Impossible Charge diye log topluyoruz. Bunlar log üreten cihazlardır. Nasıl O T'de log toplayıp anomali takip ediyorsak buradaki sistemlerden de log üreten sistemlerde logları alıyoruz. E ne yapıyoruz? E bir araç örneğin Polatlı'da şu an şarj ederken üç dakika sonra Beylikdüzü'nde şarj ediyorsa alarm ver. Logu topla, alarm ver. Impossible Charge gibi bir sistemdir. Örneğin case study olarak bunu da ortaya koyuyoruz ki bu tarz sistemler anomali üretir ve siz bu anomalileri özel uygulamalarla da alarma döndürür ve takip edersiniz şeklinde yaklaşımımızda söz konusu. Sektör yeni ama gördüğünüz gibi bizim ürünlerimiz buna uygun. Yani ürünlerimizin içerisinde buna uygun protokoller şimdiden eklendi. Hatta ben tuzak sistemleri atıyorum. Sanki bir operatörün bir soketli bir kutusu gibi. Gelen firma, gelen bir e, atak yapmaya çalışan bir hacker sanki gerçek bir kutunun içinde dolaşıyor veya sisteme geziniyormuş gibi benim e, bu tuzak sistemlerine dolaşabiliyor. Ve bu tuzak sistemleri şimdiden örneğin şeye hazır hale getirmiş durumda, elektrik şarjıya. Burada anlatmaya çalıştığım şey şu: Fortinet geleceği görüyor. Şimdiden uygulamaların içine bu tarz endüstriyel uygulamaları katmış durumda ve biz burada bir gelecek görüyoruz. Bu anlamda dediğim gibi siber güvenlik her sektörde çok önemli ama bu tarz proses otomasyon sistemlerinde biz gerekli olan tüm yatırımları uçtan uca yapıp birbiriyle de anlamlı şekilde çalışacak şekilde uygulamalarımızı geliştirdik ve referans kazanmaya başladık. Türkiye'de biraz yeni, hani Avrupa'da ama bir hayli referans oluşmaya başladı ve buradan geri dönüşlerle de müşteriye daha uygun çözümlerin oluşturulması bizim için anlamlı bir çözüm ailesini sunmak olacaktır. Bu anlamda benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, önümüzdeki dönemde de bir yine mesaj olarak bu sektöre çok daha yakın çalışarak çok güzel projelere ekosistem partnerlerimizle beraber imza atacağımızdan emin olduğumuzu bildirmek isterim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.